Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu Dünya Şampiyonası 2020 hakkında kısa bir bilgi vereceğim. Ve nasıl yapılıyor, nasıl aşamalar geçiliyor, ödülleri nasıl alacağım gibisinden soruları yanıtlamış olacağız. Şimdi oyunu açtık. Oyunun ekranındayız. Sağ tarafta S4 sıralama maçı var. Buraya tıkladık. Ardından sol üst tarafta bulunan Dünya Şampiyonası 2020'ye tıklıyoruz. Bizi böyle bir sayfaya atıyor. Ben katıldım. İkinci aşamaya geçtim. Şimdi ilk başta açtık böyle bir şey. Siz de sağ alt tarafta şu alındığı yazıyor ya. Alındığının orada şurada kaydol yazar. Kaydola basıyorsunuz. Ardından çıkıyorsunuz buradan. Sizden diyor ki 80 puan istiyorum ben. Sen bana 80 puan verirsen ben de seni ikinci aşamaya sokarım diyor. İkinci elemeye. Şurada bulunan. 7 Mayıs ile 10 Mayıs arasındaymış o da. Şimdi <clears throat> size bir ekran çıkacak karşınıza ve diyecek ki sen hangi bölgede oynuyorsun? Hangi bölgede oynayacaksın veya hangi ülkeden bağlanıyorsun diye soruyor. Diğer yapacaksınız. Sağ alt tarafta çünkü Türkiye gördüğünüz gibi şuradaki, buradaki, diğerde. Yani kaydolurken bölgenizi diğer alacaksınız. Yoksa eğer ki turnuvada ilerlerseniz yani işte bölge elemesine falan gelirseniz giremezsiniz. Başka bir yeri seçersiniz. O yüzden diğer seçmeyi unutmayın. Tekrar geri gelelim. 10 maç atacaksınız ve solo atacaksınız. Şurada gördüğünüz gibi solo. Yani ne demek? Tek başına gireceksin. Eğer ki takımına başka birini alırsan olmaz. Buraya ilerlemen kaydedilmez. Yani sen istediğin kadar maç at ama buradaki oynanan maçlar değişmez. Şimdi buradan çıkalım. Yani nasıl oluyor onu anlatalım. Sonra da turnuvanın detaylarına gelelim. Burayı kapatıyorum. Oyuna geri geldim. Girdim çok oyunculuya. Sıralama maçı yaptım. Yani tek başıma gireceğim. Solo bu. Eğer ki sağ tarafta arkadaşlarınızla işte artı hani oluyor davet et falan. Davet etmeyeceksiniz. Böyle gireceksin tek başına. Yani takım arkadaşların rastgele olacak. Bu konuyu da aydınlattığımıza göre gelelim tekrar geriye. Şimdi attım 10 tane maç. 80 puanı geçtim. Geliyorsun buradan ödülünü al diye bir şey çıkıyor. Yani şunları verecek sana. İşte M4, M16, işte avatar, bir de 1000 kredi verecek.
Bunları aldım. Şimdi puan nasıl? Puan sistemi nasıl? Gazi üstü giriyorsun. Eğer Gazi 1'sen sana her galibiyette 10 puan veriyor. Elitsen artı 12 veriyor. Pro'ysan artı 14 veriyor. Ustaysan artı 16. Efsaneviysen 20. Böyle bir sistem. Atıyorum efsaneviyim ben. 10 tane maç atmam gerekiyor. Bunun 4'ünü almam bana yetiyor. 80 puanı geçiyorum eğer 4 tane maçı kazanırsam ve efsaneviysem. 6 maçı kaybetmişim, bir önemi yok. İkinci elemeye geçeceğim. Eğer ki 4 maç kazanırsam efsaneviyle. Böyle geçtim. 7 Mayıs ile 10 Mayıs arasında ikinci aşama. Tekrar aynı şekilde sola gireceksin buna. Üçüncü eleme tekrar solo giriyorsun. Eğer bunu da geçersen 21 Mayıs, 24 Mayıs'ta dördüncü eleme var. Bunu da geçtim ben. Ne yapacağım şimdi? Geliyorum. Takım oluşturuyorum. Takım turnuvası aşaması için solo turnuvası elemelerini geçmiş olan diğer oyuncularla bir takım oluşturman gerekiyor. Ve çok oyunculu sıralama maçlarını o takımla oynayacaksın. Artık bir takım oluşturuyorsun ve aynı şekilde o takımla 10 maç atıyorsun. Yani tahminen kaç maç atılması gerekiyor bilmiyorum. Tahminen 10 maç atılması gerekiyordur. O takımla aynı oyuncularla bakın. O turnuva elemelerini geçen 4 oyuncuyla birlikte bir takım oluşturuyorsun. Ve takım ile birlikte 10 maç atıyorsun. Yine tahminimce o takımla birlikte 4-5 maç kazanman gerekiyor sanırsam. Bakın tahminimce diyorum. Şu an onun için resmi bir şey yok. Aşağıda da yazdığı gibi bu aşama hakkında daha fazla bilgi almak için turnuva ilerledikçe buraya bakmayı unutmayın diyor. Bir takım oluşturacaksın. Yine aynı şekilde 80 puanı geçeceksin. Sonra bölge elemesi geliyor. Bölgendeki insanlarla yani diğer şu ülkelerle birlikte İsrail, Katar, Hindistan falan filan şu ülkelerle birlikte bölge elemesine giriyorsun. Ardından playofflar, sonra da dünya şampiyonasına gidiyorsun. Eğer ki geçersen playoff'ları da. Sonra da dünya şampiyonasında da işte bu gördüğünüz işte Kuzey Amerika, Latin Amerika ülkeleriyle vesaire bir turnuvaya giriyorsun. Ardından da ödüller dağıtılıyor. Şimdi ödüllere gelelim. Solo oyun kayıt olsam bile şu çerçeveyi ve 500 krediyi sana veriyor oyun. İlerledikçe ödülleri alıyorsun. İlk başta şu M4, ardından avatarı veriyor. Sonra bomba bıçağı veriyor. En sonunda çantayla AK-47'yi veriyor. Daha detaylı gösterecek olursak şöyle, ilk başta kaydoldum. Gördüğün gibi çerçeveyi aldım. 80 puanlık ödüller, sol tarafta bomba bıçak var görüyorsunuz. Üçüncü elemede çanta veriyormuş ve dördüncü elemede de AK-47'yi veriyor. Bu ilk etap. Sonra diğer ödüller var.
Gördüğünüz gibi. Geçen bir takım oluşturuyorsun. Ardından sana 1000 CP ve karakter veriyor. Bölge elemesinde 10.000 CP veriyor. Playoff'larda da büyük ihtimalle bu ödülün ödül havuzu olarak 1 milyon dolar var. Artık yavaş yavaş o 1 milyon doları dağıtmaya başlıyorlar. Ardından da Dünya Şampiyonası dediğim gibi 1 milyon doları dağıtacaklardır. Daha henüz açık bir bilgi yok ama çok yakında diye yazıyor zaten burada. Bu. Onun dışında kurallar. Mobil dediğim gibi bilgisayardan oynadığınız zaman buraya yansımıyor. Haberiniz olsun. Buraya yansımaz asla. Oynanan maçlarda gözükmez. Olay bu. Tek başınıza sola giriyorsunuz. Sizden istenen 80 puan var. İkinci aşamasına geçmen için 80 puan gerekiyor diyor. 80 puan yaptığınız takdirde ikinci aşamaya geçiyorsunuz. Aynı şekilde 80 yapıyorsun. Gerçi şu an bu değişebilir. 100 falan isteyebilir burada. Bu ikinci o zaman geldiği zaman tekrar bakarız. Gerekiyorsa video çekerim. Olay bu. Bölge en önemli şey. Diğer almayı unutmayın. Mobilden oynamanız gerekiyor ve solo oynamanız gerekiyor. Solo. Tek başınıza. Bu kadar basit. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki bir faydası, bir katkısı dokunduysa lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.